En fazla sorulan sorulardan biri çift aşamalı temizlikte balm yerine misel su kullanabilir miyiz? Tabii ki kullanabilirsiniz. Herkes de balm çok işe yarayacak diye bir şey yok. Bazen hassas bir cilde sahipseniz balmların emülsiyon haline getirilmesi her ciltte çok iyi olmayabiliyor. Çift aşamalı temizliğin başında misel su kullanmak daha iyi olabiliyor. Özellikle böyle çok hassas bir cilde sahipseniz ya da sivilceli bir cilde sahipseniz ovalarken cildinizi hassasiyet yaratabiliyor bazı ciltlerde. Bu aşamada bir misel su ve arkasından su bazlı temizleyici çok daha iyi olabilir. Misel suların babası Bioderma diyebiliriz aslına bakarsanız. Hem göz çevrenizde hem dudak çevrenizde kullanabileceğiniz, kontak lens kullanıyorsanız dahi kullanabileceğiniz, içeriğinde bir yağ olmayan, cildinize hassasiyet yaratmayan bir misel su bu. Bununla ilk aşamadaki temizliğinizi yaptıktan sonra arkasından su bazlı temizleyiciyle temizliyorsunuz cildinizi ve hiçbir şekilde gözenekleriniz tıkanmıyor. Güzel bir şekilde cildiniz arınıyor. Özellikle boyun kısmınızı unutmayın ki sivilceleriniz o kısımda <laughs> daha fazla çıkıyor biliyorsunuz. Dediğim gibi özellikle hassas ciltler bu şekilde yüzünü temizleyebilir.